Merhabalar, ben Yiğit Candan. Bildiğiniz gibi bir montaj veya teknik resim açarken yol bilgisi ve yüklenememe sebebiyle bulunamayan her bir bileşen için SOLIDWORKS bir uyarı mesajı getirmektedir. Bileşen bulunamadı, iç kimlik uyumsuzluğu gibi hatalar veya belgeyi yeniden oluşturmak gerekiyor gibi her türlü bilgilendirme çoğunlukla kullanıcıları yönlendirerek işe yarar. Ama bu uyarı ve mesajların sayısının fazlalığı sebebiyle montajlarınızın çok yavaş açıldığı mutlaka olmuştur. SOLIDWORKS 2015'te sistem seçeneklerinden ayarlayabileceğiniz bir zamanlayıcı sayesinde bu iletişim kutularının ekranda kalma süresini yönetebiliyorsunuz. Bu zamanlayıcıyı araçlar menüsünden sistem seçeneklerine girdikten sonra uyarılar kısmından ulaşarak ve buradaki değeri saniye cinsinden tanımlayarak kullanabilirim. Sayıcıyı etkinleştirmek için tabii ki ilgili kutucuğun işaretli olduğuna da emin oluyorum. Bu yaptığım değişiklik sayesinde gelen uyarılar sebebiyle açılması uzun zaman alan büyük bir montajı daha hızlı açabileceğim. Mesela örnek bir montaj açabilirim. Gördüğünüz gibi karşıma gelen bileşen bulunamadı veya iç kimlik uyuşmazlığı gibi uyarı mesajları yine karşımda. Montajımda yanlış bir şey olduğu konusunda beni uyarıyor. Ama 2 saniye sonra kendiliğinden kayboluyor. Artık bunu bir daha gösterme tarzı kesinlikle uzak durulması gereken seçenekleri kullanmak zorunda kalmayacaksınız. Ve en önemlisi bütün mesajlar ve uyarılar bittikten sonra bütün bu uyarılar artık bir montaj açma raporu içerisinde listelenmekte. Bu raporda bir daha gösterme öğesine tıklayarak kapattığınız mesajlar, az önce ayarladığımız ayar sayesinde zaman aşımına uğrayan mesajlar gözüktüğü gibi montaja getirilemeyen bileşenleri de doğru bir şekilde listeleyebiliyor. Aynı rapora Assembly Expert aracından da ulaşabilmem mümkün. SOLIDWORKS 2015'e gelen bu yeni özet raporu sayesinde bir montajdaki sorunu kolayca ve hızlıca tanımlayabilecek ve çözüme daha hızlı ulaşabileceksiniz.